Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hangi karakterle yapacağımı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, hangi karakterle yapalım? Arkadaşlar, Jackie'yi alacağım ben. Jackie güzel arkadaşlar. Yalnız yıldızı oynayacağım. Başladım arkadaşlar, başladım. Şimdi evet arkadaşlar. Jackie güzel bir karakter. Ben Jackie'yi çok seviyorum ve çok güçlü arkadaşlar. Şimdi Barley'e gittin. Gittin Barley. Gittin gittin gittin. Ben aldım ki onu. Aa, ben aldım. Bana ne, ben aldım. Burada birisi mi var acaba? O da gitti. Arkadaşlar şu anda 3 yıldız aldım. Hadi bakalım. İnsan arıyorum. İnsan yok. Neredesin? Aha da buldu. Gel Elimo. Bak bak bak, seni gidiyor. Yanmayacağım, yanmayacağım, yanmayacağım. Canım dol dol dol. Aa, bul geliyor. Hoş, hoş. Evet, artık gelebilirsiniz. Gelin bakalım siz bana, gelin. Arkadaş 7 olduk şimdiden. Nita gittin sen Nita. Ölmeyecektin Nita. Evet. Aa. Evet arkadaşlar, şu anlık 15 oldu. Gel bakalım buraya. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. İkisini de alacağım şimdi ben. Gel sen buraya. Aa! Canım çok az. Alamazsın ki beni. Evet arkadaşlar, onu da aldım. Biraz zorluyor ama. Siz de bittiniz. Hayır hayır, beni alırsa giderim. Biterim biterim. Jackie ile güzel oluyorum arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Elif Primo. Elif Primo. Hop. Hop. Hayır. Yandık arkadaşlar. 23 olduk ama kazandık bence. 8, 7. Gel bakalım, son olarak seni öldürürüm. Kazanmışlar olarak. Bir daha yaptım. Evet arkadaşlar. İlk turumuzu güzeldi. Kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bütün karakterleri tek tek deneyeceğim. Şimdi hatta arkadaşlar biz hangisiyle oynayalım? Görevleri yapalım.
Rocket Rain!
O 3 savaş. Bir de bundan çift hesaplaşmada bakalım neymiş. Aa, arkadaşlar buna da 3 savaş. Hemen oynamaya geçtik arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle vur vur vur. Vurduk. 3 maç kazanacağız arkadaşlar. Hı. Ne ara aldın? Şey Rosa. Hı. Şimdi arkadaşlar. Aha da geldi benim bebeğim. Yandın senin bebeğim. Sen aldık. İnşallah bana gelmez arkadaşlar. Abo. Abo. Yandık şimdi. Gelin. Aa, bir canı var. Bir canı var. Beni alamazsın sen. Beni alamazsınız siz. Kazandık. Robot öldürdü onu da arkadaşlar. Robot öldürdü. Kazandı. Şimdi tekrar oynayacağız arkadaşlar. Tekrar tekrar tekrar. Evet.
It's time to level up.
İstanbul label'a. Direkt vurmaya başladım ben. Hop vur. Go. Tamam. Rosa'cığım benim yemim oldu. Bir vuramadım arkadaşlar. Rosa gel bakalım Rosa. Yandın sen Rosa. Gel buraya Rosa. Öldü Rosa. Evet. Şimdi neredesiniz? Gelin bakalım. Şunlara bak da. Böyle lazım olur. Belki adam güçlüdür. Ha, onu da al. Ana Barley çıktı. 4. Şimdi şunları bir alalım biz. 12. Eşit sayıları çok seviyorum arkadaşlar ben. Abo. Ab. Bana yeme. Bana yeme. Oh be. Evet. Arkadaşlar bir tanesi şey Poco, bir tanesi de Barley. O kazandık. Kazandık arkadaşlar. Çok çabuk oldu bu. Bir kere daha tekrar oynayacağım arkadaşlar. 100 100 daha kaç eder? 200.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi vur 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 vur. Bir daha vur. Tamam. Devam ediyoruz. Vur vur vur. Bir daha vur. Evet arkadaşlar. Aldık onu da. Brock'la bir maçı kazanacağız. Hadi bakalım. O El Primo hiç yok. Aferin sana. Hiç almamışsın. Şimdi Shelly'yi ben alacağım. Ya da El Primo'yu. İkisini biz aldık. Ha ha ha. Ne alalım? Ananı. O iyi gidiyoruz biz bence. Ultim de doldu. Bak kazandık. Benim ultimi atmaya gerek kalmadı. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Oo, iki görevi de başardık. Ama dolmadı. Açalım şunu. Altın verdi 50 tane. Çok altın verdiniz. Çok. Şimdi hangi görev yapalım? Poco'nun görevini yapalım.
For the win!
İyi. Poco aldık. Poco ile hangi şeyde oynayalım? Poco'yla bunun haritasına bakalım. Güzel değil, beğenmedim. O yüzden knockout oynadık arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı. Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Çok çabuk geçti arkadaşlar bu. Zil tuşu da çok önemli diyeyim.
I'm turning it up to 11.
Arkadaşlar bu arada diğer videolarıma da gitmeyi unutmayın. Onlar da çok güzel oldu. Hemen canımızı doldurduk. Vur! Vur! Ana ben bu. İlk önce ben onu öldürmüşüm, sonra o beni öldürmüş. Ama biz kazanacağız bunu. Evet. Maç bitti. Biraz oldu. O dolana kadar ben tekrar oynayacağım arkadaşlar. O dolana kadar tekrar oynayacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Let's get this party started.
Ama bunda cin seçilmez ya. Bunda cin seçilmez arkadaşlar. Cin seçilmez bunda. Git bakalım seni gidiyorum ha. Tut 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 tut. Hop. Hışt. Lan cin seçilmez ya. Oynayamıyordu zaten. Kesin başka bir şey oynuyordu. Boş boşuna yüklemiş arkadaşlar bu Brawl Stars'ı. Evet, şeyi de aldık.
Öldün sen Nita. Geriye Rosa kaldı, hadi bakalım. Ya ayı sinirim bozma benim, git başımdan. Gittin sen Rosa. İnternet çekmiyor. Kazandık ama arkadaş, kazandık. Çok yavaş internet. İnternet çok yavaş gidiyor. Olamaz böyle bir şey. Evet. Devam. Gene kazandık arkadaşlar. Gene kazandık. Bir oynayacağız. İnternet gene giderse benim başımı yiyeceğim. Çünkü internet gitmesi benim sinirimi çok bozuyor. Evet. Devam. Bir bana Max çıkmadı ya. Max'i çok istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah herkese ne çıksın, isteyene çıksın. İnşallah herkes istediği karakteri alsın. Aa, yanacağım ben. Yanamam ki. Ha ha ha. Kız arkadaşlar canını doldurdum ya yine. Sen kime kızıyorsun he? Sen bana kızdın diye ben seni öldüreyim mi? Devam. Bana kızdı. Ne bakıyor? Da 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 da. İşte ben aldım bence. En iyi ben oynuyorum bence arkadaşlar. En iyi saldıran benim. Hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Mesela bizim takımdan hiç kimse bir şey yapamıyor. Onlar takımdan da hiç kimse bir şey yapamıyor. Bir tek ben yapıyorum. Ben alıyorum şeyleri onlar takımdan. Ah, hayır, hayır. Aldım. Bir canım kalmıştı, ayrıldık. Onu da aldık. Kazandık mı? Kazandık mı? Hadi dolsun. Hadi dolsun. Puan iyileş, tamam. 500 puan iyileşeceğiz. Ay 5000 puan iyileşeceğiz. 500 bin puan iyileşeceğiz, evet.
Feel the power of music.
Bence Poco'yu seçtim iyi olmuş. Çünkü Poco da güzel bir karakter. Bu haritada. Koş tut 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 tut. Hoy. Arkadaşlar şu anda Nita kaybediyordu. Ve kaybetti. Tek attı lan sana. Tek attı. Niye yapamadın ki? Bizim takım leş. Leş oldu. Çok kötü oynuyoruz. Ama onlar güçlü ki.
Gelişici. Gel ilk önce sen buraya bir gel. Evet. Bu maçı da biz kazanırsak tam oluyor arkadaşlar. Ultim de doldu. Çok iyi. Şunları doğrultayım da. Onlar şimdi yanlışlıkla bir şey yapar. Huu! Yandık. Yandık. Nasıl yanarız? Aferin sana Nita. Colt hiçbir şeyi beceremiyor. Anca Nita yapıyor. Vur. Evet, aferin Nita'cığım. Şimdi yandın sen. Onlar kazandı maalesef. İki eksiğimi de senin yüzünden yedim Nita'cığım. Oh oldu sana Nita'cığım. Hiçbir şey beceremiyor Nita'cığım. Ben olsaydım 2 dakikada aldıydım Nita'cığım. Gene güçlü çıktı bizim takım. Onların yine bak Daryl var. Gelin bakalım. Ay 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 ay. Daryl beni öldürdü. Maalesef. Bizim takımın aklını yedi Daryl. O tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor. Hadi geriye gidelim. Bu sefer ben kazanacağım. Hepsini ben alacağım. Wow, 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 wow. Gel bakalım nereye kaçıyorsun? He? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Evet, biz kazandık arkadaşlar bu maçı. Artık dolsun şu ama. Oo, dolmuş, çık.
Let's get this party started.
30 kupa mı? Açayım mı biriktireyim mi? Açayım mı biriktireyim mi, açayım. Ha ha ha. Açayım. Hiçbir şey de çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bakın bir şey göstereceğim. Bakın böyle duracak. Sonra döndü. Sen nasıl dönüyorsun? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olduysanız abone olmadıysanız olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Diğer videolarıma da gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar özür dilerim, bir şey